Nesimi. Nesimi, 14. yüzyılda Azeri Türkçesi ile coşkulu ve lirik şiirler yazan, Nesimi'nin hayatı hakkında rivayetlere dayanan ve birbiriyle çelişen çok az bilgi bulunmaktadır. Peygamber soyundan geldiği söylenen, Nesimi'nin asıl adı İmadüddin, bir başka iddiaya göre de Nesimüddin'dir. Onun, Şamahı, Şiraz, Diyarbakır veya Bağdat yakınlarındaki Nesim kasabasında doğduğu rivayet edilir. Şiirlerinden devrinin medreselerinde okuyarak iyi bir eğitim gördüğü anlaşılmaktadır. Şeyh Şibli'nin dervişlerinden olan Nesimi, İran'da Hurufiliğin önderi olan Fazlullah-i Hurufi'ye intisap etmiş ve sonra onun halifesi olmuştur. Hacı Bayram, Veli'ye intisap etmek isteyen, ancak bu isteği kabul edilmeyen Nesimi, Halep'te öldürülmüştür. Nesimi, coşkulu bir propaganda şairi olarak, pervasız bir şekilde, çekinmeden inandıklarını söylemesi fitneye yol açmış ve kendisini zındıklıkla ithamına sebep olmuştur. Sonunda derisi yüzülerek öldürülen Nesimi'nin, acıklı durumu menkıbelerin ortaya çıkmasına yol açtığı gibi, edebiyat aleminde de geniş yer tutmuştur. Şiirlerinde dört büyük halifeden yalnızca Hazreti Ali'ye ve Al-İaba'ya yer vermesinin etkisiyle Alevi ve Bektaşiler de onu kendilerinden saymıştır. Alevi şairler arasında Şah-ı Şehit adıyla anılarak saygınlık kazanmıştır. Nesimi'nin sonradan hurufilikten döndüğü ve tevbe ettiği de bazı dini kaynaklarda belirtilmektedir. Hayatının menkıbelerle örülmesi, mezarının çeşitli bölgelerde olduğuna inanılmasına sebep olmuştur. Ancak şairin Halep'te öldürüldüğü, naaşının da orada olabilme ihtimali akıllardan çıkarılmamalıdır. Nesimi'nin edebi kişiliği. Şair önceleri Hüseyni mahlasını kullanırken, Feyzullah-i Hurufi'ye bağlandıktan sonra Nesimi'yi kullanmıştır. Şiirlerinde çok coşkunluk bulunan Nesimi, zapt edilemeyen bir ruhun çırpınışlarını dile getirmiş ve ilahi aşkı kendine göre anlatmıştır. Arapça ve Farsçayı iyi bilen şairin Türkçe ve Farsça şiirlerinin yanında Arapça gazelleri ve mülemmaları da vardır. Nesimi'nin sanat hayatını iki devrede ele almak mümkündür. İlk devresi, hakkı, aşkı, doğru yolu arayan bir Nesimi vardır. Bu dönemde Celaleddin Rumi'nin etkisindedir. Bu dönemde mesnevi, gazel ve tuyuları bir divançe oluşturacak kadar çoktur. Nesimi'nin bu şiirlerinde aruz kusurları da bulunur. Nesimi'nin asıl coşkulu şiirlerini yazdığı dönem ise Fazlullah-i Hurufi ile tanışmasından sonradır. Batıni inançlara ilgisiz kalamayan şair, Fazlullah'ın keşfettiği yedi hattı, her türlü dini ve ilahi sırları çözmekte yeterli bulmuştur. Nesimi, edebiyatımızda Aşık Paşa'dan sonra, Elif Name yazan şairdir. Türkçeyi yaşadığı dönemde, Yunus Emre'den sonra en iyi kullanan şairdir. Söze büyük önem verir, sanatı ile övünür ve kendine olan güvenini de açıkça belirtir. Nesimi, ayet ve hadisleri şiirine katmada çok ileri giden bir şairdir. Bu açıdan Türk edebiyatında Nesimi gibi bir başka şair bulunmadığını görürüz. Tasavvufa şiirlerinde en geniş biçimde yer veren şairlerdendir. Eserleri. Nesimi'nin bilinen eserleri, Türkçe ve Farsça divanları ile hurufilikle ilgili olan Mukaddimetül Hakayık'tır.
Birinci Türkçe Divanı, bilinen en eski nüshası 1469 tarihlidir. Divanın, 1524 tarihli Kahire nüshasındaki gazellerinden bazılarında Hüseyni mahlasını kullandığı görülür. Nesimi Divanı'nın çeşitli baskıları vardır. İstanbul'da yapılan baskıları eksik ve yanlıştır. Türkçe Divan'ın en iyi baskısı Selman Mümtaz Bey tarafından 1926'da yapılmıştır. İkinci Farsça Divanı, bu divanda yer alan şiirler, Türkçe Divan'a göre daha azdır. Bu divanda hurufilik inancını konu alan şiirler yazmıştır. Nesimi Türkçe Divanında olduğu gibi Farsça Divanını da tamamlayamamıştır. 32 harfli Fars alfabesinden 14'ü ile kafiyeli şiirler yazabilmiştir. Üçüncü MUKADDİMETÜ'T-HAKÂYIK, Nesimi, Fazlullah-i Hurufi'nin Cavidan namesini esas alarak yazdığı bu Türkçe mensur eserde, çeşitli dini konuları harflerle açıklamak için, harflerle rakamlar arasında bağlantı kurularak yorumlar yapmıştır. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.